Canlarım, şimdi arabamızda her zamanki gibi ben, Hasan Metin ve arka koltukta her ne kadar yine göremeseniz de eşyalardan bu sefer Sema Nur var. Bu senenin tatil vlogunu şu an an itibariyle açmış bulunmaktayım.
Oley!
Evet. <laughs> Bakalım şimdi ilk durağımız Ayvalık olacak inşallah. Ee, inanılmaz spontane bir tatil planı yaptık. Daha doğrusu yapmadık bile. Şu an sadece dün akşam hani tatil gideceğimiz belliydi. Dün akşam da ilk önce Ayvalık'tan başlayalım dedik. Artık e, kervan yolda düzülür misali. Yolda bakalım karar vereceğiz yeni rotalarımıza. Öyle canlarım. Evet canlarım, an itibariyle Ayvalık'a gelmiş bulunmaktayız. Ben arka koltuğa transfer oldum. Şu gördüğünüz yerde bir miktar uyudum. İlk kahvaltıyı Ayvalık tostuyla açılış yapacağız. Canlarım, şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Biz evde yokuzun şeyine girdim. Ben çünkü her seyahatimde kendilerinin şeyini kullanıyorum. Vlog yazılarını. Bence yani şu Türkiye'de çok yani kaliteli iş yapan bir gezi vlogu. Aynı zamanda YouTube kanalları falan da var. Her böyle bir yere gittiğimde de döner onların tavsiyelerine bakarım. Şu an Ayvalık tostu yemek için Ayvalık Gücü Çay Bahçesi'ne geldik. Çünkü onların önerdikleri listede var. Ve böyle çok güzel şu an sahilde esen bir yerdeyiz. Şu an çünkü biraz sıcakladığımız için böyle esen püfür püfür bir yer olması çok güzel. Şöyle güzel bir yer. Bayıldım ve denizde şöyle kocaman kocaman kefal balıkları var. Kefalli değil mi Hasan bunlar?
Aha.
Ya çok tatlılar ya. Bayağı da büyükleri bile var. Bakın şu çok büyük mesela, şuradan giden şu an. Tostlarımız gelsin. Tekrardan güncelleyeceğim. Bakalım tostları beğenecek miyiz? Beğeniriz ya, ben şu an çok açım. <laughs> Canlarım, tostlarımız da geldi. Bakın şöyle bir sunumla. Evet, ben yanında çay söyledim tabii ki de. Her zaman. <laughs> Bakın afiyet olsun bebişim. Nasıl canım?
Gayet güzel.
Ben mi? Afiyet olsun bir tane.
Tost yani.
Yalnız şu neye şaşırdım biliyor musunuz? Ekmekler küçülmüş. Bayağı küçülmüş.
Ben de ekmekliğin biraz büyük olmalı dedim biraz daha.
Ekmekler çok küçülmüş yani, şoktayım şu an. Ama olabilir yani, bu en nihayetinde bir ekonomik sıkıntı var yani. Olsun. E, bu arada dostlar, bu benim Ayvalık'a ikinci gelişim. Seneler önce annemle babamla gelmiştim. E, o zaman Hasan yoktu. Hasan o dönem çalıştığı işinden dolayı o tatil planımıza katılamamıştı ve çok üzülmüştü. Demiştim ki inşallah bir gün Hasan'la da buraya gelebiliriz diye. Şu an çok mutluyum seninle gelebildiğim için aşkım.
Ben de.
<laughs> Afiyet olsun. O yüzden yani ekmek çok küçülmüş dedim. Çünkü gerçekten o dönem geldiğinde bayağı büyük bir ekmekten. Bu da yine doyurur. Sadece ben normalde hiç salam, sosis yemiyorum. Çok fazla sevmiyorum.
Ee, şimdi bunu biraz ayıklayacağım, mıncıklayacağım. Hani adetlerini bulsun diye yemeye çalışacağım bakalım. Hoca elini tuttum Fatma anneanne. <laughs> Ve Ayvalık'a geldim.
I wake up, I don't wanna make my bed. I'll save up all my energy. Instead, you take up all the energy I have inside. And I can't find a way to just ignore it. And I can't really take it anymore, 'cause I can't stop you from running around through my mind. Won't stop running, never will. I'll take some melatonin pills this time, 'cause I just wanna sleep tonight. Yeah, I just
Bu arada dostlarım ben size tatilimizin ilk birkaç gününün çadır tatili olacağını söylemiş miydim? Ayvalık'ta şu an Çamlık Kamping'deyiz. Burada şöyle bir alan tuttuk ve sanırım bir iki gece burada konaklayacağız. Sonra başka rotalarla devam edeceğiz. Çadırımızı kurduk. İçi de böyle. Şu şekilde göstereyim. Yani istenirse buraya rahat beş kişi sığar ama biz üç kişiyiz. Tepesinde bir havalandırması var. Orayı da açık bırakacağız. Şimdi canlarım şu şişme yatakları şişireceğiz çadırın içinde. Bizde bir tek kişilik, iki tane, bir tane de çift kişi yatak var. Öyle bakalım, şimdi şişirelim ve birazcık dinlenelim. Sonra da sahile gitmek istiyorum artık. Çok sıcakladım. Bunu da açayım mı öyle yanına? Ne fark edecek? İlk onu şişir işte.
Ve mutlu son. Yumuşaklık testi Semanur.
Bayağı sert.
Keşke biraz daha almasam.
Bir tık daha bas bebişim. Bas aslan parçası bas. Senin pazularına kurban olurum. Aşk parçam. Aşk, aşk, bal, bal, can, can. Maşallah subhanallah, maşallah subhanallah. Kendi kocamı nazarlamayayım. Çok seviyorum seni. Burası sadece şu an ne hata yapmışız biliyor musun? Soğuk su, soğuk bir şey alabiliriz. Bak bu tatilde birbirimizi uyaracağımız şey bu. Bu soğuk içecek bir şeyler. Bebişim çok tatlı duruyorsun ya. Zanim benim. Nasıl Semanur çadırın içi? Çok mu sıcak?
Ya içi sıcak değil de hava çok sıcak.
Hava sıcak da çadır gayet şu an bence on numara ya.
Ferah.
Evet ferah ve öğlen saati olmasına rağmen iyi yer bulduk. Yerimizi beğendim. Çok yoruldum. Vallahi keyfimiz on numara be ya. Şeyleri serelim mi çarşafları? Çarşafları serelim mi?
Çarşafla sermeyin. Deterjan içine alın sadece.
Ya geldiğimizde de yorgun olacağız, uğraşmayalım diye dedim.
Hayır ya. Girip çıkarken toz gidiyor. En son yapacağız işi.
Evet canlarım, şimdi sahile geldik ve ilk sahilimiz Badavut plajına geldik canlarım, Ayvalık'ta. Bakalım yılın ilk e, deniz sefasını Ayvalık'ta Badavut plajında yapmak kısmet olacak inşallah. Yüzüme de güneş kremi sürdüm. Bilmiyorum beyaz kaldıysa canlarım hiç şey yapamayacağım ama hani biliyorsunuz geçen sene bayağı bir yanık vakam olmuştu. Bu sene bütün kremleri elli artı aldım ki böyle bol bol. Bu arada burası halk plajı canlarım. Şimdi biliyorsunuz ben severim halk plajlarını. Gireceğim bakalım. Vallahi yılın ilk suyuna giriyorum ama soğuk. Hava bayağı soğuk. Oo, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çivi gibi nasıl alışacağım buna?
Oraya gitme. Böyle git.
Aşırı soğuk.
Hadi hadi bir şey yok hadi.
Gerçekten
Evdeki sıcaklığı hatırla. Hayatım.
soğuk. Bu arada hala yüzmeyi öğrenemedim. Hala yüzme kursuna yazılamadım. Çünkü bir can ve evlilik hazırlıkları bu işi sabotaj etti ama bu sene olsun. Yine daha çok öğreneceğim ve gideceğim kursa, bunu da söyleyeyim ve yine de keyif almaya bakacağım. Aa, çok soğuk.
Hadi gir. bir, iki, üç.
Giremem, giremeyeceğim.
Tamam.
Canlarım, şimdi biz artık plajdan geldik. Bir duş aldık. Hatta iki rüzgara saçımın yarısı kurudu bile. Su çok soğuktu. Kamp alanlarında hani her şeyi seviyorum ama bunu sevmiyorum yani. Hani gerçekten. En nihayetinde buraya da kalmak için hani bir hizmet bedeli ödeniyor günün sonunda. Sıcak su bilmiyorum. Neyse yoktu, aldık yani, öyle böyle aldık. Şimdi de böyle bir beş dakika şurada sandalyeleri koyduk. Soluklanıyoruz. Sonrasında da böyle bir Ayvalık merkeze ineceğiz. Bir akşam yemeği için bugün öyle bir şey planladık. Çünkü çok yorgunuz, hiç ne mangalla ya da ne de başka bir şeyle uğraşacak halimiz yok. Değil mi canım? Öyle yapacağız.
Aynen hayatım.
O yüzden öyle yani, Ayvalık merkezde görüşürüz. Orada bir şeyler atıştır size. Yanıma alırım zaten yine. Hep birlikte yine sohbet edelim. Öyle dostlar. Şöyle aşağılarda dolu. Hatta bakın şu yan tarafta da başka bir çadır daha var. Oraya da böyle abla kardeş, iki kız kardeş gelmiş. Tanıştım hatta az önce, bayağı sohbet ettik. Keyfimiz yerinde ama çok şükür. Güzel bir gün geçirdik bence. Beğendiniz mi Badavut plajını?
Yani güzel. Suyu soğuk.
Evet, gelecekler için su soğuk.
Denizi güzel.
Deniz temiz bak kesinlikle.
Müsilaj.
Erdek'te müsilaj vardı biz gittiğimiz geçen sene.
Ege'de müsilaj yok çok şükür.
Mesela müsilaj yok. Deniz anası da yok dostlarım. Şu an mesela Marmara'da falan bazı yerlerde çok deniz anası varmış. Burada zaten sürekli bir akıntı olduğu için yılın belli bir dönemlerinde su o yüzden soğukmuş ve çok temiz ondan dolayı. Sadece ters akıntı olduğu bir dönem burada oturanlar biliyormuş ve o zaman su gerçekten ılık oluyormuş. Sarımsaklı civarı da böyle muhtemelen ama yarın oraya da bir geçeceğiz. Ben daha önce gitmişim ama Hasan'cığım da görsün istiyorum. Çünkü dediğim gibi daha önceden ben buraya e, annemlerle geldiğimde Hasan yoktu. Ve o zaman dua etmiştim. Allah'ım bir gün lütfen Hasan'la da geleyim diye. Bugün o yüzden çok mutluyum onunla geldiğim için. Bu arada cırcır böcekleri de başladı. <laughs> Semanur çok sever. <laughs> Öyle. Görüşürüz. Şimdi yemek yemeye çıktık. Ee, Ayvalık merkeze doğru gidiyoruz arabayla. Bir şey dikkatimi çekti. İnanılmaz güzel evler var burada. Böyle e, konak tarzında mı diyeyim? Böyle daha kendine has bir yapısı olan. Çok beğendim. Yani umarım bir gün böyle güzel bir evim olur. Çok aşırı böyle ne bileyim böyle karakteri olan evlere bayılırım zaten. Ve burada çok fazla var. Hangisine dönüp böyle bakıcı, bakıp inceleyeceğimi şaşırıyorum. Çok da güzel, az önce bir gün batımına denk geldik. Sizler için de çektim. Çok çok keyifli gidiyor şu an her şey ya. Böyle modum çok yerinde. Öyle. Burada da canım kocam var. Ve canım kardeşi var. O şey şöyle yapayım da çıkmasın. Sonra editte beni uğraştırıyor. Orayı kes, burayı kes.
Evet canlarım, şimdi tavuk dünyasına geldik. Ben salatayı çıkarttırdım, böyle makarnalı çili lokumu söyledim. Her zaman benim burada yediğim şey bu. Bu arada üşüdüm, üstüme hırka aldım. Semanur'a da aldım hatta. Şeydeyiz bu arada dostlarım, e, Ayvalık merkezde bir A V M var. Oraya geldik.
Kırlangıç abi.
Kırlangıç A V M. Orada yemek yiyeceğiz. Çünkü diğer yerler çok kalabalıktı. Hatta bizim gitmek istediğimiz yerler de kalabalıktı. Burası tenha görünce direkt oturduk valla. Öyle şimdi. Hepimize afiyet olsun. Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Oo, ne bu tavuğun güzel olmuş. Ben beğendim. Oo, keyfim yerine geldi. Güzel enerjikleniyor. Sonra hangi sosu kullanıyor ya? Gidip sorasım geliyor ustalarına. Haftaki en sevdiğim saatler. Daha afyonum patlamadı. beş dakika falan anca oldu uyanalı. Kamerayı elime aldım. Şöyle sandalyemde oturuyorum. Tam sabahımıza böyle işte. Güzel dostlarım. Şimdi biz buradan ayrılacağız. Çünkü e, az önce bir Sarımsaklı'ya gittik bir kahvaltı yapmak için. İnanılmaz rüzgar var ve biz normalde bugün orada vakit geçirecektik. Böyle olunca da tabii vazgeçtik çünkü çok yaşa bebişim. Günümüz bölünmesin. Şimdi e, buradan çıkıp böyle çadırı madırı toplayacağız. Hatta Hasan yatakları böyle indirmeye başladı. Bakın hatta katlıyor.
Hayır, havasını boşaltıyor şu anda.
Havasını boşaltıyormuş. Şimdi Cunda Adası tarafına geçeceğiz. Biraz gezeceğiz. Şöyle bir e, dolanacağız. En azından dedik öyle geçirelim. Sonrasında da yola koyulacağız. Muhtemelen bir sonraki rotamız Göcek olabilir. <laughs> Geldik Cunda Adası'na. İleri böyle gidiyoruz. Arabayı park ettik. Böyle hediyelik eşya vesaire bakmak için. Tatlı bir yer burası. Burası bir tık daha e, Ayvalık'a nazaran nasıl tarif edeyim size, şey gibi. Alaçatı'nın daha yerli <laughs> versiyonu. Ama güzel. Ben burayı da seviyorum. Hasan'da görmesi çok istediğim için buraya gelmek istedik. Öyle yani.
Ya ne tatlısın. Piş, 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 piş. Buraya bak, buraya bak. Güzellik. Çok güzelsin. Hasan'cığım ben de bunu istiyorum. Şu çok güzelmiş ya. Aa, şuna bakın, kocaman. Kocaman bir deniz kabuğu. Güzel şeyler varmış bu dükkanda. Canlarım, inanılmaz güneş var. Şu anda tek tenha bulabildiğim yer burası olduğu için. Şimdi Cunda'da bir tur attık. Hediyelik eşyalara baktık. Hatta sizler için de çektim, gösterdim. Ya şöyle çok aşırı sakin ve böyle mesela her şey bana daha bir az gözüktü. Mesela hediyelik eşya satan yerler olsun. Sanki böyle beş sene önce falan gelmiştim ben buraya. Hatta beş seneden bile daha fazla, yani yedi sekiz senesi rahat vardır. Ya böyle bir bana bir şey geldi. Gelişememiş de demek istemiyorum da, doğru cümle o değil de. Sanki bıraktım gibi her şey. Hatta bıraktığımdan daha azalmış gibi yani. Hani geriye gitmiş gibi, bilmiyorum doğru tabir oldu. Bilmiyorum, ilk geldiğim kadar heyecanlanmadım ama demek istediğim şey buydu. Şimdi dönüyoruz. Bakalım. Dostlarım, şimdi dün akşamki geldiğimiz A V M'ye geldik. Yola çıkmadan dedik bir kahve alalım en azından. Şöyle Starbucks'tan bir açılalım iyice. Çok inanılmaz rüzgar var. Saçım başım dağıldı. Tipim mipim kaydı artık. Yapacak bir şey yok yani. Hadi. Bu arada buranın Starbucks'ı çok güzel. Size çekeceğim. Yani dün akşam bayıldım. Böyle dedim ki gün ışığıyla çekerim yarın. Buraya zaten uğrayıp bir kahve alıp gideceğimizi düşündüğüm için. Bu arada size bir şey anlatacağım. Size böyle bir görüntü çektim ya, hani The North Face Gucci yazıyor. Onu çekerken e, mağazadan çocuk çıktı bana, dedi ki hanımefendi bunu çekemezsiniz. Dedim ki neden? Hani işte yasak. Neden yasak? İşte çekemezsiniz. Yani çakmasını yaparken yapıyorlar. O yasak değil. Ya yasak da yani onlara göre. Çekince mi yasak arkadaş yani? Uyuz oluyorum ya böyle şeylere, insanlara. Bakın bu arada Starbucks burası. Çok güzel. Hatta yanında D N R var. Şöyle bir yerde.
Wanna make my bed, I'll save up all my energy. Instead, you take up all the energy I have
Uzun zamandır geldiğim en iyi Starbucks'lardan biri.
And I can't find a way to just ignore it. And I can't really take it anymore, 'cause I can't stop you from running around through my mind. Won't stop running, never will. I'll take some melatonin pills this time, 'cause I just wanna sleep tonight.
Patladım. Sonunda.
Yeah, I just wanna sleep. But lately I've been sleeping way too much, 'cause baby, I've been dreaming about us. And I can't help but wish that all my dreams came true.
Kimse sevilmiyordur, Sema Nur da sevilmiyorsa. Sevsenize beni diye zorundayım.
But I'm not ever wishing on a star.
Evet. Hadi artık gidiyoruz buradan.
Galaxies won't make you change your heart, won't make it any easier for me to stop dreaming about you.
Son selfie'mizi yapıp gidiyoruz. Bye. Evet canlarım, bir Ayvalık Cunda vlogunun sonuna geldik.
So.
Bir sonraki rotamızda sizlerle görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.